Cenab-ı Allah Kur'an'da kainattaki harikalara çok dikkat çekiyor yani yaratılışın detaylarına. Çünkü hakikaten e, dünya cennet tarzında garip bir yerdir yani çok şaşırtıcı bir yerdir. Onun üstünü örten örtü ülfet örtüsüdür. Yani ülfet kalksa insanlar dehşete düşebilirler yani alışkanlıktan kaynaklanan bir ülfet var. Mesela beynin içinde bütün dünyanın görünmesi, beyni çok garip bir şey. Evet. Çok şaşırtıcı bir şey. Ee, dışarıda ışık olmayıp da insanın beynin içinde ışık oluşması. Bir de o hangi beyin o da ayrı mesele yani. Evet. evet. Beynin içinde diyoruz ama o beyin maddeden olan bir beyin değil. Yani, maddeden olmayan beynin içinde ses oluşuyor. Dışarıda ses yok. Çıt yok. Evet. Ama maddeden olmayan beynin içinde ses oluyor. Evet, evet. Işık oluyor. Dışarıda tat diye bir şey yok. Tat beynin içinde oluşuyor. Evet. Ama etten beyin değil bak bu. Evet. Nurdan olan beyin. Nurdan olan beyinle biz konuşup düşünüyoruz, et beyin, lapa bir şeydir, hiçbir şey çıkmaz ondan. Evet. Evet. Ee, Allah yani Kur'an'a bakın da iman edin demiyor, etrafa bakın da iman edin diyor. Evet. Yani Kur'an'a kısmen, ya orada bir mucizedir yapamaz, yani Kur'an'ın e, hakikat olduğunu, gerçek olduğunu vurgulamak için söylüyor Allah. Yoksa yani Kur'an'a bakın da iman edin demiyor evet. Allah. Evet. Etrafa bakın diyor. Evet. Etrafa baktın mı? Her şey acayip. Evet. Benim yata bir küçük peygamber de ben diyor bir şey diyorsun. Evet. Ben, evet. Küçük bir böcek evet. var gelmiş oturmuştu Bana bayağı bir dikkatli bakıyor böcek yani. <laughs> Birisi bir şey söylüyor kafasını çevirip ona bakıyor ya. <laughs> yani böyle bu, çok acayip bir olay ya adamın antenler mantenler evet. çalışıyor falan. Yani dikkatlice düşünülse mesela onun sperm'i var. Evet. Dişisiyle ilişkiye giriyor. Ondan çocukları oluyor. Ama bir tek onun ee, Başka bir böcekle ilişkiye girmemesi gerekiyor. Sadece kendisinden olan bir böcekle ilişkiye girerse onun e, spermini kabul ediyor vücudu Hı. ve ondan yavrular oluşuyor. Yine aynı kendisi gibi son derece yetenekli, düzgün. Onlarda nesil bozulması oluyor. Mesela bak insanların nesiller bozuldu. Evet. İnsanların gücü kuvveti kalmadı. Yani. Evet. Sıhhatli, güçlü bir mesela Amerikan nesli de bozuldu. Hı. Fransızlar da çok zayıf, naif oldular. Avrupalılar da öyle. Yani güçlü, kuvvetli eski nesil kalmadı. Ama böceklerde bir şey olmuyor. Bakıyorum. Zımba gibiler ya hepsi. Ya yani vernikten boyanmış gibi. Acayip süsler. Ve kavim halinde yaşıyorlar yani Hep bir ara. Hepsi birbirini tanıyor böcekler. Yani başka bir böcekle ilişkiye girmeyi istemiyor. Asla kabul etmiyor. O kabul etse öbürü kabul etmez zaten. İlla kendinden bir böcek olacak. Ve illaki de bu diyorlar yani. İşte kuşlar da öyle. Kendi türünden, kendi süsünde, kendi görünümünde bir kuş olmazsa hiçbir şekilde işe girmiyor. Evet. Ez kaza ilişkiye girse bile çocuğu olmuyor zaten. Ondan üremiyor yani bir şey gelişmiyor. Kainattaki harikaları iyi düşünmek lazım. Yani sık ve sürekli düşünmek lazım. İnşallah. Onu Kur'an söylüyor Cenab-ı Allah, Allah'ın nimetlerini saysanız işte gruplaştırarak da saysanız bitiremesin evet. diyor.